Herkese merhaba. Tarihi Cumhurbaşkanlığı seçimine sadece üç gün kaldı. Bu seçim ülkemiz için son derece önemli. Bugün burada seçimimize doğru bir şekilde karar verebilmek için adaylardan Recep Tayyip Erdoğan ve Kemal Kılıçdaroğlu'nu karşılaştırarak farklı bir perspektif sunacağım. Hazırsanız başlayalım. Videoyu beş ana başlık altında topladık. İlk olarak seçimlerin neden bu kadar önemli olduğunu ve neden oy kullanmanın bu kadar kritik olduğunu tartışacağız. Ardından hem Recep Tayyip Erdoğan'ın hem de Kemal Kılıçdaroğlu'nun neden aday olduklarına ve vizyonlarına daha yakından bakacağız. Daha sonra adayların kampanyalarını inceleyeceğiz ve ne tür stratejiler kullandıklarını analiz edeceğiz. Ve son olarak seçim sonuçlarının ülkemiz ve hatta dünya genelindeki etkilerini ele alacağız. Bu videoyu izleyerek Cumhurbaşkanlığı seçimleri hakkında daha detaylı bilgi edinecek ve oy kullanmanın neden bu kadar önemli olduğunu anlayacaksınız. Her seçim ülkemizin geleceği için önemli bir dönüm noktasıdır. Seçimlerde verilen oylar ülkemizin nasıl yönetileceğini ve hangi politikaların hayata geçirileceğini belirler. Bu nedenle oy kullanmak bir vatandaş olarak ülkemizin geleceği hakkında söz sahibi olmanın bir yoludur. Oy kullanmak aynı zamanda bir hak ve sorumluluktur. Birçok ülke bu hakkı tarihte kan ve gözyaşı pahasına elde etti. Bu nedenle bu hakka saygı göstermek ve kullanmak bir vatandaş olarak bizim sorumluluğumuzdur. Unutmayın, her oy bir fark yaratabilir. Belki de sadece bir oy bile sonuçları etkileyebilir ve ülkemizin geleceğinde bir değişikliğe yol açabilir. Bu nedenle her oy çok değerlidir ve önemlidir. Sonuç olarak oy kullanmak vatandaşlık görevimizdir ve ülkemizin geleceği için kritik bir eylemdir. Unutmayın, bir oy bile fark yaratabilir ve ülkemizin geleceğini şekillendirebilir. Oy kullanın, sesinizi duyurun ve ülkenizin geleceğinde söz sahibi olun. Videoyu hazırlarken objektif ve eşit davranmaya çalıştım ama şöyle bir sorunla karşılaştım ki iki adayı aynı kefeye koyabileceğim hiçbir alan yok. Birisi bin dokuz yüz seksen altı ve bin dokuz yüz seksen dokuz seçimleri hariç girdiği tüm seçimleri kazanmış, birisi ise milletvekilliği dışında hiçbir seçimi kazanamamış. Birisi belediye başkanlığı yapmış, birisi S S K Genel Müdürlüğü yapmış. Bunları karşılaştırayım diyeceğim, yine aynı alanda değiller. Hadi belediye ile S S K'yı karşılaştırsam Kılıçdaroğlu'na haksızlık etmiş olacağım. Bu yüzden aklıma partileri karşılaştırmak geldi ama orada da bir sıkıntı çıkıyor. Çünkü birisi yüz yıllık parti, birisi yirmi yıllık. Liderleri aynı değil vesaire vesaire. En sonunda Recep Tayyip Erdoğan ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun son yirmi yıllık kariyerini inceledim ve sayısal verileri çıkartarak neler yaptıklarına baktım.
Seçim yaklaştıkça Recep Tayyip Erdoğan'ın bir daha Cumhurbaşkanı adayı olamayacağı gündeme geldi. Fakat Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde Recep Tayyip Erdoğan'ın bir defa Cumhurbaşkanlığı yaptığı, ikinci defa aday olmasına engel olmadığı söylendi. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden önce yapılan Cumhurbaşkanlığı ikinci defa seçilmeye ilişkin sayıya dahil değildir denildi. Recep Tayyip Erdoğan'ın vizyonu Türkiye'ye kalıcı yeni eserler kazandırmak ve dış dünyada Türkiye'yi söz sahibi olan bir ülke haline getirmek diyebiliriz. Nitekim Tayyip Erdoğan'ın yaptığı işler gerçekten hem çok takdir ediliyor hem de muhalefet tarafından çokça eleştiriliyor.
Sayın Muş bilmelidir ki bu hükümet dünyanın en doğru işini bile yapsa bizim bu hükümeti alkışlayacak halimiz yok. Milletin bize verdiği görev bu kardeşim. Evet. Kaldı ki, kaldı ki bu hükümet çok da yanlış işler yapıyor.
Sayısal verilere baktığımızda Recep Tayyip Erdoğan yönetimindeki AKParti güzel işlere imza attı diyebiliriz. Türkiye'deki altyapı ve ulaşım Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın liderliğinde önemli gelişmeler kaydetti. iki bin üç yılında altı bin yüz bir kilometre olan il yolları ve otoyolların toplam uzunluğu tünel ve köprü inşaatları da dahil olmak üzere iki bin on dört yılında yirmi üç bin elli bir kilometreye çıkmıştır. Türkiye'nin İstanbul Boğazı'ndan geçen ilk denizaltı tüneli Marmaray yapılmıştır. iki bin ikide yirmi beş olan havalimanı sayısı iki bin on dörtte uluslararası havalimanları da dahil olmak üzere elli ikiye yükseldi. Erdoğan'ın görev süresi boyunca on sekiz hidroelektrik santral olmak üzere iki yüz altmış sekiz baraj yapıldı.
Söyleyeyim ben size, adam yapacağım dediği pek çok şeyi yaptı. Ve on yıllarca tartışılmış şey. Taksim'e cami dedi, yaptı. Ayasofya açacağım dedi, açtı. Havalimanını isteseniz istemeseniz yapacağım dedi, yaptı. Üçüncü köprüyü yapacağım dedi, yaptı. Körfez Köprüsü yapacağım dedi, yaptı.
Türkiye O zaman Ay'a da yol yapılabilir o zaman mantığı.
Yani bu, bunları ya, yani fazla e, zekanız şeyse, e, sınırlıysa bak yaptı mı yaptı. Demek ki Ay'a da gider. Ee, diğer söylediklerinde yapar bu adam. Dış politikada da yapar, içeride de yapar, yapıyor diye de.
Son zamanlarda ekonomi yönetimi çokça eleştiri topladı. Alım gücü düştü, döviz kuru fırladı. Geçmişe dönecek olursak ekonomi alanında ilk geldiği zamanlarda büyük başarı göstermiştir. AKParti iktidara gelmeden önce Kara Çarşamba olarak bilinen iki bin bir Türkiye ekonomik krizi yaşanmıştır. Erdoğan'ın başbakanlık görevine başladığı iki bin üç yılından iki bin dokuz yılına kadar Türkiye ekonomisi büyüme göstermiş ve Türkiye'nin gayri safi milli hasılası dünya toplamının yüzde bir virgül on birinden yüzde bir virgül otuz yedisine yükselmiştir. Bu oranla Türkiye, A B ülkeleri arasında en iyi performansı yakalamıştır. Ayrıca Erdoğan'ın başbakanlık döneminde Türkiye'nin Uluslararası Para Fonu'na olan borcu bitirilmiştir.
Erdoğan'ın performansı Cumhuriyet'in diğer dönemleriyle kıyaslandığında kuruluş yılları özelliği taşıyan Atatürk dönemi hariç en yüksek performanslarından birini yakalamıştır. Eğitime değinecek olursak, AKParti hükümetinde iki bin iki yılında eğitime ayrılan bütçe on bir nokta üç milyar T L iken iki bin on dört yılında bu bütçe yaklaşık yedi kat artarak yetmiş sekiz nokta beş milyar T L'ye yükseldi. Ülkedeki üniversite sayısı da artış göstererek iki bin üç yılında yetmiş olan üniversite sayısı iki bin on iki yılında yüz seksen altıya ulaştı. Ayrıca iki bin on iki iki bin on üç eğitim öğretim döneminden itibaren sekiz yıllık kesintisiz zorunlu eğitim yerine on iki yıllık zorunlu kademeli eğitim sistemine geçildi. Buraya eklersem süre uzayacağı için eklemediğim yüzlerce icraat var. Ben burada Tayyip Erdoğan'ı övmek için konuşmuyorum arkadaşlar. Araştırmalar yapıp sayısal verilere bakıyorum. Lakin sonuç ortada. AKParti ilk iktidarda olduğu zamanlar büyük işlere imza atmış. Arada yaşanan ekonomik krizler ve salgın hastalıkları yüzünden bugün yapmakta olduğu işlere gölge düşmüştür. Günümüzde savunma sanayinde yaptığı işlerden bahsetmeyeceğim. Bunu hepimiz gördük. Ben geçmişte yapılanların önemli olan kısımlarını hatırlatmak istedim. Ve muhalefet tarafından bu işlere nasıl tepki veriliyor bunu göstermek istedim. Şimdi gelelim Kemal Kılıçdaroğlu'na. Adaylığı çok fazla tartışıldı. Özellikle sosyal medyada herkesin ağzında Kılıçdaroğlu aday olmasın sözleri dolaştı.
Özellikle kış lastiği takmayan araçlar sorun yaşıyorlar, sürücüler.
Kılıçdaroğlu aday olmasın.
Sürücüler.
Siz, ben sizin aday olup olma kafanızdan geçtiğini, aklınızdan geçeni anlamaya çalışıyorum.
Aday olacağım demiyorsunuz
Şimdi, ama
Efendim ben bir partinin genel başkanı, cumhurbaşkanı adayı olmamalı.
Sayın Genel Başkan.
Bir partinin genel başkanı, cumhurbaşkanı adayı olursa, velev ki seçildi, nasıl gidecek namusu ve şerefi üzerine yemin edecek ben tarafsız olacağım diye? Benim namusum ve şerefim bu kadar ucuz mu?
Son güne kadar halkın bir çoğunluğu Mansur Yavaş'ın aday olacağını beklerken masadan Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı açıklandı. Türkiye'nin en önemli seçimi, hatta biz seçilmezsek batarız, biteriz, beş yıl daha bu saray rejimi kalırsa öldük gibi sözler söyleyen Kılıçdaroğlu böyle büyük ve tarihi bir seçimi bencillik yaparak riske attığı düşünülüyor. Nedeni ise çok açık. Recep Tayyip Erdoğan'ın anketlerde hemen hemen karşısına çıkarılan tüm adaylara karşı kaybettiği ve bir tek Kılıçdaroğlu'na karşı kazandığı gözüküyordu. Gerçi anket sonuçlarına da bu ülkede güven olmuyor. yirmi bir yıllık AKParti iktidarında tüm seçim öncesi yapılan sözlü anketlerde Recep Tayyip Erdoğan hep kaybetti. Neyse, yapacak bir şey yok. İktidar değişsin de kim aday olursa olsun diyemezsin güzel kardeşim. Neden mi? İktidara tepki olarak karşısındaki en güçlü adaya oy vermeyi planlıyorsun. Tamam, bu güzel bir seçenek ama karşısındaki en güçlü adayın adaylığını istemiyordun. Hatta sen dahil büyük bir çoğunluk da buna dahildi. E muhalefete tepkini nasıl göstereceksin? İktidara oy vererek mi?
Seni arada bırakan, kendisinden başka çözüm olmadığını sana düşündüren iki aday var. Bu adaylara tepkini geriye kalan iki adaya oy vererek gösterebilirsin. Başta da belirttiğim gibi iki lideri aynı kefeye koymak gerçekten çok zor. Kemal Kılıçdaroğlu'nun vizyonu ve politikası hakkında yaptığım araştırmalarda analiz ettiğim bilgileri sizlere sunuyorum. Kemal Kılıçdaroğlu Türkiye'nin ana muhalefet partisi olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin lideridir. Kılıçdaroğlu'nun vizyonu ve politikaları şunları içermektedir. Demokrasi tarafına baktığımızda Kılıçdaroğlu demokrasi, hukukun üstünlüğü ve insan haklarına saygıya dayalı bir Türkiye vizyonunu benimsemektedir. Demokratik kurumların güçlendirilmesi, yargı bağımsızlığı ve ifade özgürlüğüne saygı gösterilmesi konularında ısrarcı. Nitekim terör örgütüne üyeliği iddia edilen Selahattin Demirtaş'a bile özgürlük istediği gözüküyor.
Selahattin Demirtaş niye hapiste Allah aşkına? Niye hapiste? Bir siyasetçiyi niye hapse atarsınız? Farklı düşünüyor diye. Ya insan düşüncesinden ötürü yirmi birinci yüzyılda hapse mi atılır Allah aşkına ya?
Yani e, serbest bırakılması gerektiğini söylüyorsunuz.
Niye bırakılmasın efendim? Bırakılması lazım.
Ekonomi tarafına baktığımızda Kılıçdaroğlu ekonomik kalkınmanın adil ve sürdürülebilir olması gerektiğine inanmaktadır. Bu nedenle özellikle işsizlik, yoksulluk ve gelir eşitsizliği ile mücadele eden politikalar benimsemektedir. Ayrıca Türkiye'nin yolsuzlukla mücadele etmesi ve şeffaf bir ekonomi yönetimi benimsemesi gerektiğini savunmaktadır. Eğitime değinecek olursak Kılıçdaroğlu eğitimin Türkiye'nin geleceği için kritik bir faktör olduğunu düşünmektedir. Hatta Milli Eğitim Bakanlığı'nı bağımsız hale getirme projesi bile bulunuyor. Dış politikada ise Kılıçdaroğlu Türkiye'nin uluslararası alanda saygın bir konumda olmasını ve barışçıl bir politika izlemesini savunmaktadır. Örnek olarak Rusya ile birlikte yürümek yerine Avrupa ülkeleriyle daha samimi olmayı savunuyor. Kültür ve sanatta ise Kılıçdaroğlu Türkiye'nin kültür ve sanat alanında zengin bir mirasa sahip olduğunu düşünmektedir. Bu nedenle sanatın desteklenmesi ve Türkiye'nin kültürel çeşitliliğinin korunmasını gerektiğini savunuyor. Kılıçdaroğlu Türkiye'de en çok eleştiri alan liderlerden birisi. Nedeni ise sürekli gaf vermesidir. Gaflarının en büyük sebebi ise sürekli önüne koyulan konuşmalardan haberin olmaması olduğu düşünülüyor. Tabii bu gaflar bazen güldürürken bazen de sinirlendirebiliyor.
Ben üç yüz milyar dolar parayı getireceğim bu ülkeye. Temiz para. üç yüz milyar dolar.
Dışarıdan yatırımcıyı mı kastediyorsunuz?
Evet, temiz para. Uyuşturucu baronlarının parası. üç yüz milyar dolar parayı getireceğim Türkiye'ye. Ama adalet aynı zamanda haksızlık karşısında susmamaktır.
Ama sizden
Sevgili Peygamberimiz haksızlık karşısında susan dilsiz şeytansa o bizim kitabımız.
Sonuç olarak bu iki lider ömürlerinin yarısından fazlasını ülkeleri için harcamış, Türkiye siyasetinin unutulmaz iki ismi olarak tarihe geçmişlerdir.
Şimdi geldik liderlerin seçim vaatlerine. Ben sadece önemli olarak görülen medyada daha çok ön plana çıkan vaatleri sizlere aktaracağım. Daha detaylı içerik isterseniz videonun açıklama kısmına AKParti ve C H P'nin seçim vaatlerinin linklerini bırakacağım. Dilerseniz detaylara oradan ulaşabilirsiniz. Seçim vaatlerini incelediğimizde iki tarafın vaatlerinin birbirini anımsattığını görüyoruz. AKParti tarafı altı ana başlıktan oluşan seçim beyannamesini bizlere sundu. Afetlere karşı risk ve kriz yönetimi, sağlam toplumsal yapı, istikrarlı ve güçlü ekonomi, adalet, demokrasi, insan hak ve hürriyetleri, Türkiye ekseni, güven ve istikrarla huzurlu gelecek. C H P'nin ise seçim beyannamesi ilk yüz günde yapacaklarımız adı altında paylaşıldı. Öne çıkan başlıklar ise şu şekilde. Yeni anayasa, yeni bir ekonomik model, eğitimde reform, sağlıkta reform, adalet reformu, tarım ve hayvancılıkta destekler, işsizlikle mücadele, gençlere yönelik özel vaatler, kadın hakları. Vaatleri incelemenizi tavsiye ediyorum ama unutmayın, vaatler icraate dönüştüğü sürece bir anlam kazanır. Şimdi de adayların stratejilerine ufak bir göz gezdirelim. Son yıllardan beri bildiğimiz AKParti M H P ittifakına bugün yeniden Refah Partisi, Büyük Birlik Partisi, Demokratik Sol Parti ve Hüdapar dahil oldu. Hüdapar ve Demokratik Sol Parti'nin katılımı çokça tartışıldı. Neden Cumhur İttifakı'na sol görüşlü bir parti katıldı? Neden Hizbullah'ın siyasi ayağı olduğu düşünülen Hüdapar ittifaka dahil oldu? Üstelik bu iki partinin oy yüzdesi oldukça diplerdeyken böyle bir birliktelik Cumhur İttifakı'na bir artı katar mı? Hala tartışmaya açık bir konu. Millet İttifakı'nda ise durumlar farklı değil. Cumhuriyet Halk Partisi, İyi Parti, Saadet Partisi ve Demokrat Parti arasında kurulan seçim ittifakı daha sonrasında Deva ve Gelecek Partisi ittifaka katılması ile altılı masa haline gelmiştir. Ek olarak H D P ile görüşmeler gerçekleştiren KemalKılıçdaroğlu H D P'nin de desteğini almıştır. Deva, Gelecek Partisi ve H D P'nin katılımları çokça tartışılmış, özellikle H D P desteği muhafazakar seçmen tarafından çok sert bir şekilde eleştiri toplamıştır. Kılıçdaroğlu her ne kadar H D P ile ittifak değiliz dese de H D P'nin mitinglerinde bir oy Yeşil Sol Parti'ye, bir oy Kemal Bey'e sözleriyle masanın altılı değil yedili masa olduğu sıkça gündeme gelmiştir. Aslında burada anlamamız gereken olay şu. İki ittifak içinde sol veya sağ görüşlü bir partinin kendisine zıt görüşte olan parti veya partilerle ittifak olması. Bu basit alınacak bir olay değil. Neden mi? Bu görüş ayrılıkları ileride illaki kavgalara, ayrılıklara sebep olacak. Bu da Türkiye'yi yeniden seçime sokacak ve daha hükümetler işlerini yapmaya başlamadan seçim telaşı yeniden başlayacaktır. Tabii ki bu da Türk halkının beline yük. Bu yaşanmaz demeyin. Bunun en güzel örneğini yakın tarihte Meral Akşener'in masadan ayrılması ile gördük. Aday seçerken dağılan ittifaklar hükümetteyken neler yaşarlar bilmiyorum. Bunu sadece Millet İttifakı için değil Cumhur İttifakı için de söylüyorum.
Seçim sonuçlarının ülkemizdeki etkisini size sormak istiyorum. Sizce seçim sonuçlarının ülkemizdeki etkisi ne olur? Hem Recep Tayyip Erdoğan hem de Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçilmesi halindeki tahminlerinizi merak ediyorum. Dünya on dört Mayıs'a nasıl bakıyor? Gazeteler, dergiler ülkemizin seçimi hakkında neler düşünüyor? Bu seçim sadece ülkemiz için değil, dünyanın da gündeminde. Erdoğan kalırsa NATO'da gerilim sürecek mi? Giderse Kılıçdaroğlu NATO ve A B ülkelerine nasıl bir yaklaşım sergileyecek? Herkes bunu merak ediyor. Bizim kadar dünya da sandıktan çıkacak sonucu merakla bekliyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Beni desteklemek için beğenip abone olmayı unutmayın. Saygılar, sevgiler. Tekrar görüşmek üzere.